Yani mesela şimdi istihdam dediğiniz şey bir veridir. İstihdam bir veridir. Sizin atıyorum mesela Hacettepe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun olan oğlunuz gidip Burger King'de köfte pişiriyorsa istihdam verilerine göre işsiz değildir o.
Hı hı. Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Mesele sizin kapasite kullanımınızı nasıl kullandığınızdır. O yüzden en büyük tepkiyi verdiğim nokta genç işsizlik içinde üniversite mezunu kardeşlerimizin çektiği acıdır Türkiye'de. Bugün Pew Research Center gibi tarafsız araştırma şirketleri de uluslararası dahildeki yerli şirketlerin de yaptığı araştırmalara göre genç insanlar kendilerine umut vaat edecek bir gelecek görmüyorlar Türkiye'de. Bakın bu çok acı bir şey.
Evet.
Yandaşlar da dahil. Çünkü bu kelimeyi çok özür dileyerek kullanacağım. Sülük artık kanını emdiği organizmanın kendisini bile besleyemeyeceği paniğine kapılmış durumda. Onlar bile elde ettikleri haksız kazançları, servetleri yurt dışına kaçırmaya başladılar 3 sene önce. Şu anda ayyuka çıkmış durumda. Korkunç rakamlar Turan Bey.
Yani şu anda iktidar yandaşları dahi aslında sessiz sedasız ülkeden kaçıyorlar diyorsunuz hocam. Kaçmaya devam ediyorlar ya da.
Londra, Miami, Malezya, Paris, gidip baksınlar efendim. Gayrimenkul işlemleri kamuya açık. Kimin nereden ne mal aldığı, hangi şirketin hangi ülkeden aldığı belli. Tabi buna Man Adaları, Panama belgeleri, bu tip hülle şirketler de dahil. Girip bakabilirler. Ya Türkiye'de basın olsa, özgür medya olsa gerçekten yer yerinden oynar.
Bu batı... Hı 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 hı.
Yani vergi affı almış, vergisi affedilmiş bir şirket yarım milyar doları yurt dışına yatırım olarak götürüyor.
İktidar bunu bilmiyor mu bu kaçanları?
Kaçan iktidarın kendisi efendim.
Oo. <laughs>
Yapan bilir diyorum size.